Ay çok mutlu oldum. Çok severim. Çok severim bu seriyi, Cehennem Silahı. Beşincisi çekilecekmiş. Yalnız çekimlere başlanmamış. Çünkü e, okuduğum kadarıyla Richard Donner ilk dört filmi yöneten, ki onun filmleri de e, güzeldir yani, hani e, yönetmenlik anlamında isim yapmış bir kişi. Ölmüş. iki bin yirmi birde ölmüş. O yüzden bir ertelenme olmuş. E, ve Mel Gibson yönetmenliğini yapacakmış yeni filmin. Ya harika, süper. Ben çok seviyorum zaten. Böyle işte doksanlarda izlediğim, o çocukken izlediğim filmlerin çok severek izlediğim. Hani ne zaman televizyonda çıksa yine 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 seyrettiğim bir seri. Ya çocukluk aşkım bir kere. Yani şimdi Mel Gibson. <laughs> Martin Riggs yani lütfen. Riggs'siz hayat olur mu yani? Risksiz hayat olur mu? <laughs> Yani böyle de iğrenç bir espriyle. Evet. <laughs> Çok güzel bir haber. Geçenlerde televizyonda vardı. T L C'de vardı. Ee, dördüncüsü. Bütün seriyi verdiler sanırım. Daha önce de öteki bölümleri vardı. Onun için bir bakayım dedim ya. Acaba hani beşincisi falan olabilir mi? Falan diye o zaman gördüm. Çok hoşuma gitti. Çok güzel bir haber. Evet. Gerçekten hani bir an evvel çeksinler. Mükemmel bir ikili. doksanlar aşıklarına duyurulur efendim. Ay. Bu çok başkaydı. Çok çok başkaydı doksanlar. Evet. İyi.